Yemek ve eğlence hayatında Adana'nın güneş gibi sıcak mekanı Güneş Plus Restoran. Adana'nın modern ve çok amaçlı mekanlarından Güneş Plus Restoran, Seyhan Gölü'nün kıyısında muhteşem manzarasıyla iki bin on yılından bu yana seçkin misafirlerini ağırlıyor.
Hoş geldiniz Güneş Plus'a.
Çukurova ve Akdeniz mutfağının eşsiz lezzetleri usta aşçıların ellerinde hayat bulurken her bir menü adeta bir sanat eseri halini alıyor.
Şimdi Adana kebabının yapılışı, önemli olan bir yaşı geçmemiş et olması lazım. Etimiz her sabah bize gelir, dinlenmiş şekilde. Biz burada sinirlerinden ayıklarız. Şerbetli dediğimiz kuyruk yağı vardır. Taze şerbetli olur. Şerbetli kuyruk yağıyla etimizi güzel sinirlerinden ayıkladıktan sonra birbirine güzel bir harman yaparız. Ortaya çıkan lezzet zaten anlatılmaz. Bizim Güneş Restoran'da çıkan kebabımızı Adana'da başka hiçbir yerde bulamazsınız.
Balıklarımız Mersin'den geliyor. Hepsi tekne malı, deniz, orijinal. Kaya levreği, deniz levreği, çupra, dalyan çuprası, mercan, lagos, kılıç balığı, kalkan balığı, karides jumbo, ızgara yapıyoruz.
Türkiye'nin tanınmış sanatçılarının da konserler verdiği Güneş Plus Restoran eğlence hayatında da oldukça iddialı. Canlı fasıl müziği, pop ve fantezi sahneleri ve sıra geceleriyle Güneş Plus'ta geceler eğlence dolu.
Güneş Plus Restoran yemek, eğlence, düğün, nişan ve tüm organizasyonlarda on beş bin metrekare açık alan, iki bin beş yüz metrekare kapalı alanıyla ve bin beş yüz kişiye aynı anda yemek sunabilme kapasitesiyle İbrahim Güneş yönetiminde Adana'ya değer katıyor. Güneş Plus Restoran.